Selam arkadaşlar, umarım herkesler iyidir. Özel bir istek üzerine sonsuz sevgiler. Kendinden sonraki bilim kurgu ve yapay zeka temalı filmlere ilham veren, ayrıca yapım sürecinde birçok şaşırtıcı sürprizlerle dolu olan, aynı zamanda bir klasik haline gelmiş film olan 1984 yapımı Terminator filmine küçük bir bakış atacağım. Hep birlikte değerlendirelim istiyorum. Yeniden hatırlayalım. Nostaljik bir hava estirelim. Sevdiğimiz bir koleksiyon. Sinema tarihinde önemli bir yere sahip olan ikonik karakterlerden bir tanesi. Schwarzenegger'in canlandırmış olduğu Cyborg. Filme geçmeden önce özellikle sinefil arkadaşlarımıza, Terminator fanlarına, bu koleksiyona hakim olan arkadaşlarımıza acaba onlar da fark ettiler mi? Ya da benim fark etmiş olduğum teknik hata gerçekten teknik bir hata mı? Birlikte göz atalım. Arkadaşlar, filmin 53. dakikasında iki karakter arasındaki bir diyalogta teknik bir hata olduğunu düşünüyorum. Karakterlerimizden bir tanesi Paul Winfield'ın canlandırmış olduğu Ed Traxler karakteri. Karakoldaki polis şefi Çavuş Ed Traxler. Diğer karakterimiz tanıdık bir yüz. Alien filmlerinden hatırlıyoruz onu. Lance Henriksen'in canlandırmış olduğu Bishop karakteri. Bu filmde Dedektif Vukovic rolünde. Diyalog bu iki karakter arasında gerçekleşiyor. Filmin 53. dakikası. Terminator filminde bir psikologumuz var. Silberman ismindeki psikolog Kyle Reese karakterini psikolojik sorguya çektiği bir sahne. Bu sekans içerisinde Ed ve Vukovic arasında küçük bir konuşma gerçekleşiyor. Vukovic daha alaycı bir karakter. Vukovic'in her durum karşısındaki bu alaycı tavrı Ed karakterini biraz rahatsız ediyor. Silberman ve Reese arasındaki çok ciddi konulara alaycı bir şekilde yaklaştığı bir durumda Ed karakteri Vukovic'e "Ed, shut up" diye sesleniyor. Sahneyi defalarca izledim. Acaba telaffuzu doğru mu duyuyorum diye. Ed karakteri Vukovic karakterine bariz bir şekilde Ed diye sesleniyor. Sanırım bu sahnede oyuncular isimleri karıştırmışlar. Tiyatro gösterilerinde, özellikle komedi skeçlerinde çok sık rastladığımız bir durum. Bir filmde bunu nasıl fark etmemişler ya da benim tespit etmiş olduğum bu teknik hata gerçekten benim gözlemlediğim gibi mi? Özellikle Terminator hayranlarına, bu koleksiyona hakim olan arkadaşlarımıza sormak istiyorum. Vukovic ve Ed aralarında konuşuyorlar ve Ed karakteri Vukovic'e Ed diye sesleniyor. Bir göz atın. Yorumlarınızı da merak ediyorum. Netflix'te yayınlanmaya başlayan bir animasyon var. Animasyonun adı Terminator Zero. Terminator Zero animasyonunun ikinci fragmanı oldukça sertti. Birinci fragmana kıyasla civataların havada uçuştuğu, Oldukça kanlı bir trailer geldi. Çok yoğun bir aksiyona sahip. Özlediğimiz Terminator ruhu geri geliyor sanırım. Dizinin öyküsü iki farklı zamanda geçiyor. 2022 yılında yıllardır sürmekte olan bir savaşın sonunda hayatta kalan insanlarla makineler arasındaki sonsuz mücadeleyi anlatacak. Diğer zaman dilimi ise 1997 yılı. Skynet adlı yapay zekanın kendisinin farkına varması ve insanlığa karşı savaşını başlatmasını konu edecek. Hikayenin merkezinde ise insanlığın kaderini değiştirmek için zamanda geriye giden Eiko isimli bir asker bulunuyor. Buraya kadar aslında koleksiyondan farklı bir durum göremiyoruz. Neredeyse bütün Terminator filmlerinde zamanda yolculuk yaparak daha geçmiş bir tarihe gelen ve birilerini öldürmeye çalışan yok ediciler görmüştük. Buraya kadar çok farklı bir durum söz konusu değil. Fakat şu kısımda bir farklılık var. 1997 yılına geri dönen Eiko isimli askerimiz Malcolm Lee adındaki bir bilim insanını korumakla görevlendirilmiş. Skynet'in başlatmış olduğu ve insanlığa yönelik saldırısıyla rekabet edebilecek yeni bir yapay zeka sistemi geliştirmeye çalışıyor. 1984 yılında izleyiciyle buluşan Terminator filminin asıl çıkış noktası bir kabustu. Terminator fikri James Cameron'ın aklına ilk kez Roma'da kalmış olduğu yıllarda bir gece rüyasında görmüş olduğu bir kabusla kazınmıştı. Cameron rüyasında sert, krom kaplı bir gövdeye sahip bir robotun üst kısmının kendisini sürükleyerek alevlerin içerisinden çıkardığını görür ve Terminator filminin senaryosunu yazmaya başlar. Yönetmen ve senaristimiz James Cameron. Senaryo mutfağında Cameron dışında ayrıca iki kişi daha var. Filmin fragmanına baktığımızda yüzeysel bir hayatta kalma filmi gibi gözüküyor ama senaryo bakımından derinliği olan bir film. Dolayısıyla senaryo mutfağında James Cameron dışında iki arkadaşın daha olması çok da şaşırtıcı değil. Filmimiz 2029 yılında Los Angeles'taki bir savaş sahnesiyle açılıyor. Yerde yüzlerce kafatası görüyoruz ve o zamanın teknolojisinin çok çok üzerinde bir gelecek tasvir edilmiş ve o gelecekte bir savaş gerçekleşiyor. Fonda prolog bir metin, bir dış ses bize bu savaş hakkında bilgi veriyor. Makineler nükleer bir yangından çıkmıştı. Temel amaçları insanlığı yok etmek. Ama son savaş gelecekte yapılamazdı. Burada, şimdiki zamanda yapılmalıydı. Bu gece. Bu prolog metnin ardından hemen o geceye gidiyoruz. 1984 yılının Los Angeles'ında gece saat 1.52'de James Cameron'ın zaaflarından biri olan, bütün filmlerinde mutlaka kullanmalıyım diyerek her filmine eklediği devasa araçlardan bir tanesini görüyoruz. Bir çekici, taşıyıcı veya bir çöp kamyonu Arnold Schwarzenegger'in canlandırmış olduğu Terminator'ın Gelişine şahit olur. James Cameron film sektörüne geçiş yapmadan önce kamyon şoförüydü. Kamyon şoförlüğü bir yana sanayi, endüstriyel ürünler, makinalar, mekanikler, bu konulara, bu alanlara, bu araçlara, bu teçhizatlara aşırı ilgi duyan birisi. Ve bütün filmlerinde kamyonlar, tırlar, minivanlar, iş makineleri, devasa uzay araçları görüyoruz. Cameron bunları çok seviyor. Neredeyse bütün koleksiyonda bu araçları görebiliyoruz. Mutlaka o kamyonu, tırı kullanacak yani. Terminatörümüz arz endam eder. 1984 yılına giriş yapar. Tabi bu arkadaşlarımız çıplak bir şekilde zamanda yolculuk yapıyorlar. Bunun sebebini de biraz sonra Kyle Reese'in sorgu sahnesinde açıklayacağım. Daha doğrusu Reese bize açıklıyor. Kendisine kıyafet bulur. Bu kıyafetleri son derece itici olan 3 serseriden alır. Ardından asıl elemanımız Kyle Reese tıpkı Terminator gibi zamanda yolculuk yaparak 84 yılına gelir. Her iki arkadaşımızın da hedefi Sarah Connor. Reese bir telefon kulübesindeki rehberi karıştırarak Sarah Connor ismine ulaşır. 3 farklı Sarah Connor vardır rehberde ve isimlerin bulunduğu kağıdı kopartarak Sarah Connor'ı bulmak üzere yola çıkar. Hemen peşinden Sarah Connor'la tanışırız. Bir hamburgercide garson olarak çalışıyor. Telaşlı, panik, sakar, düzensiz bir karakter olarak bize sunuluyor. Neden? Çünkü ikinci bölümdeki karakteriyle zıtlık gösterecek özelliklerinin olması lazım. Terminator bir silah dükkanından silah temin ederek tıpkı Reese gibi bir telefon kulübesinden Sarah Connor'ın adres bilgilerine ulaşır ve hemen yola koyulur. Bu arada yeni keşfettiğim ve çok hoşuma giden bir sahneden bahsetmek istiyorum. Eminim Terminator fanları fark etmişlerdir veya tekrar izlediklerinde onlar da benim gibi keyif almışlardır. Çünkü 84 yapımı filmi izlemeyeli uzun süre oldu. Şimdi tekrar izleyince meğer böyle bir sahne varmış diyerek şaşırmak çok keyifli. Terminatörümüz Sarah Connor'ın adres bilgilerini aldıktan hemen sonraki sahnede 3 tekerlekli bisiklet süren bir kız çocuğu görüyoruz. O sahnenin neredeyse birebir aynısını nerede görmüştük arkadaşlar? James Cameron'ın Terminator filminden 2 yıl sonra çekmiş olduğu Aliens filminin kesilmiş sahnelerinde gördük. Hadley's Hope kolonisinin koridorlarında. İki koloni görevlisi koridorda yürürlerken aynı koridorda bisiklet süren bir çocuk vardı. Üç tekerlekli bir bisiklet. Neredeyse kamera açısı aynı şekildeydi. Sanki yeni filminin reklamını yapıyor gibi. Terminator telefon rehberindeki ilk iki sırada yer alan Sarah Connor'ları maalesef öldürür. Ve bu durum tabii ki Los Angeles polisinin dikkatini çeker. Bir seri katil şüphesi baş gösterir. Terminator bara gelir. O sırada Kyle Reese de oradadır. Reese Sarah'yı Terminator'dan korur ve birlikte kaçarlar. Kaçış sırasında Reese kendisini Sarah'ya tanıtır. Tabii ki Sarah ilk etapta söylediklerine inanmaz. Kyle Reese, Sarah Connor'ı korumakla görevlendirilmiş olan bir asker, bir çavuş.
Hatta bir kod numarası var. Sarah'ya sen yok edilmek için hedef olarak seçildin der. Ve peşindeki yok ediciyi tarif etmeye başlar. Bir makine, yok edici, Cyberdyne sistemleri, Model 101. Yarı insan, yarı makine. Bir yok edici sızma birimi. Altında bir hiper alaşım savaş şasisi var. Mikro işlemci kontrollü. Tamamen zırhlı, çok dayanıklı. Dışı canlı insan dokusuyla kaplı. Sevgili Terminatörümüzün modeli bu arkadaşlar. Reese bize bu şekilde tanıtıyor. 600 serisi olan bundan önceki modellerin kauçuk bir deriye sahip olduklarını, bu özelliklerinden dolayı onları rahatlıkla ayırt edebildiklerini söylüyor. Fakat bunlar yeniymiş, yeni yapılmış, insana benzedikleri için rahat bir şekilde aralarına sızabildiklerini ve fark etmediklerini söylüyor. Sarah, Kyle'ın bu anlattıklarını duyduktan sonra senin bu söylediklerini şu an yapamazlar ki diyor. Kyle ise tabii ki şu an değil, 40 yıl sonra diye cevap verir. Sarah'nın çok kritik bir sorusu var. Çok önemli bir soru bu. Neden ben? Neden beni istiyor diye Kyle'a soruyor. Kyle'ın vermiş olduğu cevap, nükleer bir savaş oldu. Bugünden birkaç yıl sonra her yer yok oldu. Bunu yapan makinelerdi. Savunma ağı bilgisayarları. İnsanlar bu bilgisayarları her yere bağlamışlar. Dediklerine göre zekileştiler. Yeni ve tehlikeli bir zeka düzeyi. Sonra insanları tehdit olarak gördüler. Kaderimize mikrosaniyede karar verdiler. Yok oluş. Sarah bu savaşı gördün mü diye sorar. Kyle, hayır, ben daha sonra doğdum. Harabelerde devriye makineleri olan avcı katillerden saklanmak için harabeleri tercih etmişler. Bu avcı katiller otomatik fabrikalarda yapılıyormuş. Makineler bazı insanları çalıştırmak için onları öldürmemişler. Ama biri bize savaşmayı öğretti. John Connor, senin doğmamış oğlun. Tabi bu bilgiler o an için Sarah Connor'a inanılmaz şaşırtıcı geliyor. Bu diyaloğun ardından bir araba takip sahnesi izliyoruz. Çok güzel, özellikle o yıllar için çok kaliteli ve güçlü bir aksiyon sahnesi. Terminator başka bir arabayla onları kovalıyor. Bu takibin sonunda Kyle'ın Terminator'ı birkaç defa vurması sonrasında Terminator sürmekte olduğu aracı şiddetle duvara çarpıyor. O sırada polisler geliyor. Kalabalık bir şekilde Sarah Connor'ı korumaya alıyorlar. Kyle Reese'i de yakalıyorlar. Fakat bu sahnede benim kafama takılan bir durum oldu. Terminator çoktan uzaklaşmış. Sonraki sahnede kendini onardığını görüyoruz. Dolayısıyla şunu düşünmem gerekiyor. Terminator kendisini onarmak ve daha güçlü bir şekilde tekrar kovalamak için oradan uzaklaşmış. Fakat bu durum diğer filmlerdeki Terminator davranışlarına baktığımda bana çok da inandırıcı gelmedi. Hatta diğer filmlere gitmeme de gerek yok. Çünkü bu filmin finalinde Terminator ikiye bölünmüş haldeyken Sarah Connor'ı kovalamaya devam ediyordu. Bütün koleksiyonda Terminator davranışını nasıl biliyoruz biz? Ne durumda olursa olsun, ne kadar yıpranmış, dağılmış olursa olsun odaklanmış olduğu hedefe gitmekten, onu öldürmeye çalışmaktan vazgeçmiyordu. Tamamen odağında o vardı. Kaldı ki bu filmi özel kılan, cazibeli kılan unsurlardan bir tanesi de buydu. Bir yok edici, bir saldırgan ne tür bir engelle karşılaşırsa karşılaşsın odağından sapmıyordu. Bu da ekstra bir heyecan katıyordu. Bu sahnenin sonunda Terminator'ın kendisini onarmak için oradan uzaklaşmış olması Terminator davranışlarıyla örtüşmedi sanki. Bu konudaki yorumlarınızı da merak ediyorum. Bu arada kendini onarmış olduğu sahne de 80'ler sineması için oldukça sert bir sahne. Çok dikkat çekici. Sarah Connor'ın karakoldaki sahnelerinde suçlu psikoloğu olan Silberman ile tanışırız. Sarkastik bir yapısı var. Bize öyle tanıtılıyor. Karikatürik bir karakter. Biraz altı boşaltılmış bir karakter. Sorgu sahnesinde birçok yeni bilgi ediniyoruz. O diyaloğu paylaşmak istiyorum. Silberman Reese'e demek askersin, kim için savaşıyorsun diye soruyor. Bunun üzerine Kyle 132'denim. Perry'nin kumandasında. 21'den 27'ye. Bu sayılar ne anlama geliyor? 21'den 27'ye ne demek? Bunları şu an için bilemiyoruz. Belki devam filmlerinde tekrar değiniliyordur. Silberman hangi yıl ve düşmanın kimdi diye sorar. Kyle 2027 yılı. John Connor için savaşıyoruz. Düşman ise bilgisayarlı savunma sistemi. Siberdin sistemleri tarafından Sek Nored için yapıldı. Silberman bu cevap üzerine bu düşman bilgisayar düşmanının annesini öldürerek bu savaşı kazanabileceğini düşünüyor. O zaman neden bilgisayar John Connor'ı öldürmedi? Neden yok ediciye bu işi yaptırıyor diye soruyor. Çok mantıklı bir soru. Bizim de bu cevaplara ihtiyacımız var. Kyle cevap olarak başka şansı yoktu. Savunma şebekeleri parçalanmıştı. Kazandık. John Connor'ı bundan sonra öldürmek durumu değiştirmez. Skynet onun bütün varlığını yok etmek istedi. Kyle bu cevabı verdikten sonra Silberman yine kilit bir soru sorar. Laboratuvar tesisini ele geçirdiğinizi söylemiştin ve orada bir zaman değiştirme teçhizatı olduğunu söyledin. Zaman değiştirme teçhizatı nedir diye sorar. Kyle, yok edici çoktan gitmişti. John Connor onu yakalamak için beni gönderdi. Yani 84 yılına geri dönmek için zaman makinesini kullandıkları andan bahsediyor. Bunun üzerine Skynet tesisi patlatmış. Silberman peki nasıl geri döneceksin diye sorduğunda burada söyledikleri çok önemli. Artık oraya kimse dönemez. Kimse de buraya gelemez. Sadece o ve ben varız. Bu cevap birçoklarımız için soru işareti. Çünkü bu konuyla ilgili acaba Terminator koleksiyonunda büyük bir açık mı var şeklinde eleştiriler var. Bu konuya şimdi değinmek istemiyorum. Terminator 2 ve sonraki filmlerin incelemesini yaparken Tekrar değineceğim. Şimdiki diyalog da enteresan. Yine kafamda soru işareti uyandırmıştı. Silberman neden buraya silah getirmedin? Daha gelişmiş bir silah. Yani Terminator'le mücadele etmek için neden silahsız geldin gibi bir soru soruyor. Hatta alaycı tavrını burada da sürdürüyor. Senin ışın tabancan yok mu diye dalga geçiyor. Kyle, zamanda yolculuk çıplak bir şekilde gerçekleştiriliyor. Yaşayan organizmanın oluşturmuş olduğu alanla ilgili bir şey diyor. Aslında çok da bilgisinin olmadığını biz de fark ediyoruz. Son olarak cansız hiçbir şey zamanda yolculuk yapamaz diyor. Silberman Terminator'ın bir metal olduğunu hatırlatınca Kyle yaşayan bir deriyle kaplanmış diyor. Şimdi burası enteresan. Yani yaşayan bir deriyle kaplanmış olsa bile zaman makinesinin uyarı vermiş olması gerekiyor sanki. Konuşmanın devam kısmında psikolog Silberman diğer Sarah Connor'ları niye öldürdüğünü sorunca Kyle cevap olarak Skynet'in Sarah Connor'ın yerini bilmediğini, Terminator'ın de sistematik olarak çalıştığını söylüyor. Yani listede 10-15 tane aynı isimde birisi olsa hepsinin peşine düşecek demek ki. Çok fena. Bu sorgunun ardından Silberman Kyle için deli teşhisinde bulunuyor ve Terminator filmi deyince akla gelen sekanslardan birini yaşıyoruz. Terminator, Sarah Connor'ın bulunduğu karakola gelir. Etrafı şöyle bir gözlemledikten sonra hepimizin bildiği o meşhur cümlesini söyler. Geri döneceğim diyerek karakoldan çıkar. Çok geçmeden arabasıyla tekrar karakola giriş yapar. Bütün karakolu yerle bir ederek Sarah Connor ve Kyle'ın peşine düşer. Bu sekansın ardından takip sahnesi başlar. Finale doğru adım adım gideriz ve finalde arkadaşlar James Cameron'ın yapmaktan keyif aldığı ikili sahnelerden birisini görürüz. Tabi yine zaafı olan <laughs> çok seviyor sanırım iş makinelerini. Sarah Connor ve Kyle bir fabrikaya girerler Terminator'dan kaçmak için. Onun öncesinde Terminator'ın yaşayan derisinin çıkan bir yangında eridiğini görürüz. Terminator'ın iskeleti kalmıştır ve o haliyle Sarah Connor'ı kovalamaya devam eder. Fabrikaya girerler. Kyle Reese'i kaybederiz orada. Sarah Connor kaçmaya devam eder. Kaçarken bacağından yaralanır. Bu sırada Kyle ölmeden önce Terminator'a bir dinamit yerleştirmiş ve onu ikiye bölmüştür. Hem Terminator'ümüzün bacakları yok hem de Linda Hamilton'ın canlandırmış olduğu Sarah Connor'ın bir bacağı yaralı. İkisi de sürünmek zorunda kalır. James Cameron bu ikilikleri çok seviyor. En güzel örneğini Aliens filminde gerçekleştiriyor. Aliens filminin final sekansında iki annenin savaşını görürüz. Benzer bir durum Terminator filminde de var. Sürünerek hareket etmekte olan bir kurban ve bir avcı ve finalde Sarah Connor'ın müthiş repliğiyle Terminator'ı yine kendisi gibi başka bir makineyle ezerek yok eder. Aksiyon sahnesindeki bu final vuruşundaki benzer durumları birçok Hollywood filminde görüyoruz. Yeniyi eskiyle alt etmek. Terminator son derece gelişmiş olan yeni teknolojiye ait bir robot. Fakat iş makinesi sadece o an yapmakta olduğu işi yapmak üzerine üretilmiş bir makine. Sarah Connor'ın çok gelişmiş bir makineyi az gelişmiş bir makineyle alt etmesi de Çok güzel bir dokunuş olmuş. Kapanış sahnesinde Sarah Connor'ı yollara düşmüş bir şekilde görüyoruz. John Connor'a bir takım notlar kaydediyor. Terminator filminde bir predestination paradoksu var. Arkadaşlar bu paradoks, biliyorsunuz John Connor, Kyle Reese ve Sarah Connor'ın oğlu. Fakat Kyle Reese gelecekten geliyor. 84 yılına gelerek Sarah Connor'la birlikte oluyor. Yani Reese geçmişe geri dönmese John Connor diye biri olmayacak. Bu konuyu en güzel işleyen filmlerden bir tanesi Predestination filmi. Orada bu paradoks çok güzel işlenmiş. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.